Arkadaşlar merhaba. Bu videoda VESTL hissesini teknik yönden inceleyeceğiz. İndikatörlerin son güncel durumunu sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bu videoda anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak, satmak sizlerin takdiri. Bu tarz incelememi istediğiniz herhangi bir hisse olursa bunu videonun yorumlar kısmında her zaman belirtin arkadaşlar. Vakit buldukça sizlerin yorumlar kısmında yazdığınız hisseleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi hissemizin analizine hızlı bir şekilde geçelim. VESTL Cuma günü 28.30'da kapattı arkadaşlar. %2.4 yükseliş kaydetmiş. Şurada arkadaşlar bir trend çizgisi çizdim ama öncelikle size Fibonacci'ye göre yukarıda bizi bekleyen direnç seviyesi 28.54 arkadaşlar. Şu yeşil çizgi, aşağıda bizi bekleyen 27.06'da destek. Trend çizgisine göre ise arkadaşlar 28.98 yukarıda bizi bekleyen ilk direnç noktası arkadaşlar. Diplerden itibaren de bir trend çizgisi çizdiğimizde şu bölgeler, yani şu bölgeler yaklaşık 26.78 bizim için destek seviyesi olarak düşünülebilir arkadaşlar. İndikatörlere bakalım arkadaşlar. Burada Wave Trend, Fisher dönüşümü, osilatörü ve SMI açık durumda. Arkadaşlar indikatörler bakın borsada fırsat bitmez. 100'den fazla firma var. İndikatörler dipteyken eğer kısa vade düşünüyorsanız, tabi VESTL uzun vade benim beğendiğim şirketlerden. Ama sizler kısa vade düşünüyorsanız tepelerde çok zorlanmamak lazım. Yani böyle tepelerdeyken alayım biraz daha gider mi falan diye çok zorlamayın. İndikatörlerde fırsat bitmez. Diplerdeyken almak, kar ettiğiniz zaman satmak, en tepede satacaksınız diye bir şey yok. Kafanızda bir kar oranı koyarsınız. O orana geldiği zaman satarsınız arkadaşlar. Mesela bakın 3 indikatör SMI, Fisher dönüşümü, osilatörü, Wave Trend. Üçünün de al verdiği nokta burası. Ya bundan sonraki süreçte kanalda teknik analiz videolarını sizlerle paylaşacağım. Bakın göreceksiniz fırsat bitmeyecek arkadaşlar. Önünüze o kadar çok fırsat gelecek ki o zaman belki çok iyi paralar kazanacaksınız. Bu yüzden kanala abone olun, bildirim zilini açın. Eğer bunu yaparsanız arkadaşlar hisseler dipteyken, indikatör değerleri dipteyken kaçırmamış olursunuz. Bakın mesela Wave Trend, Fisher dönüşümü osilatörü ve SMI 3 indikatöründe al verdiği nokta burası, görüyor musunuz? O zaman hissemiz, hatta Wave Trend'i hesaba katayım arkadaşlar. Şurası bakın 22.28. O günden bu indikatörler sat sinyali verene kadar, yani şuraya kadar, şurayı baz alayım. Ne kadar çıkmış bir bakalım. Tam şu noktadan itibaren şöyle bakalım. 3 indikatörün de olumsuza döndüğü kısma kadar %19 getirisi olmuş. Kaç günde arkadaşlar? 1 Mart ile şöyle baktığınızda 23 Mart arasında, yani 20 günlük süreçte görüyor musunuz yükselişi? Bu fırsatlar borsada bitmez. Çünkü çok firma var.
Sadece takip edeceğiz. Takip ettiklerimi zaten ben gözüme çarpanları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. İsterseniz alırsınız, isterseniz almazsınız. Bu kanalda kesinlikle sizlere al veya sat demem arkadaşlar. Sizleri öyle veya böyle yönlendirmek istemem. Ben indikatörlerin son güncel durumunu sizlerle paylaşırım. İndikatörlerin ne anlama geldiğini, ne söylemek istediklerini sizlere aktarırım. İsterseniz alırsınız, isterseniz almazsınız. Şu aşamada bu 3 indikatör de günlük grafikte olumlu gözüküyor arkadaşlar. 4 saatlik grafikte bakalım. 4 saatlik grafikte de esasında bu 3 indikatör şu aşamada olumlu. Yani tam şuralarda yeniden Wave Trend yeşil yakmış. Tam hissemizin fiyatı 28.02. Yani şu trend çizgisine göre dediğim gibi şu yukarıda şuralar bizi bekleyen 29.1 ilk direnç noktası olarak duruyor. Daha da yukarıda bizim için Fibonacci'ye göre arkadaşlar 30.38 bizim için ikinci direnç noktası olarak düşünülebilir. Şimdi diğer indikatörlere hızlıca bakalım. Bir para girişine bakalım. Para akışı endeksi ne diyor? Bu indikatör MFI'ye bakalım arkadaşlar. Bizim için önemli. Bir de ortalama yönsel endeks ADX'e bakalım. Trendin gücü hakkında bize sinyal veren indikatör. Para akışı endeksini ekleyelim. Bir de RSI'yi ekleyelim. Bakın size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Fırsat neden bitmez diyorum. Bakın görüyor musunuz? RSI diplerde 15 Ekim'e bakın bakın. Hatta 16 Ekim'e, 18 Ekim'e de bakabilirsiniz. RSI diplerde, 23'lü seviyelerde, MFI diplerde, yani MFI diyor ki artık hisseden o kadar çok para çıkışı oldu ki hisseye artık para girişi olduğunda ben çıkacağım diyor. Bak MFI bize o sinyali veriyor. ADX'i görüyorsunuz. ADX nerelerde? 37'lerde. Ne diyorduk her zaman videolarımızda? 30'un üzerinde güçlü bir trend olabileceği sinyali ADX bize veriyordu. Şimdi arkadaşlar bakıyorsunuz RSI diplerde, MFI diplerde, ADX'de trendin güçlü olacağı sinyalini bize veriyor. Tam burada zaten hissemizin fiyatına baksanıza. Kaç arkadaşlar? 23.54. Oradan itibaren nereye kadar çıkmış hisse? Şöyle bakıyorsunuz. Hatta şuraya kadar bakalım. MFI'nin tepeye kadar veya RSI'nin, MFI'nin şuralara kadar baksanız ve %23. Şu tepeye kadar baksanız %33.8 kar. Çok kısa bir sürede. Bu neden sizlere söylüyorum? Fırsat bitmez arkadaşlar. Bakın şurada ADX'in yönü sizi aldatmasın. ADX'te yön önemli değil. ADX'te önemli olan şu değer. ADX bize trendin gücü hakkında sinyal veren indikatör. Dediğim gibi arkadaşlar normalde kanalda sadece haber paylaşıyordum ama çevremdeki arkadaşları kıramadığım için Bu teknik analiz videolarında sizlerle paylaşmaya başladım. Bu videolardan erkenden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben indikatörleri sizlere anlatırım. İsterseniz alırsınız, isterseniz almazsınız ama dediğim gibi borsada fırsat bitmez arkadaşlar. Bir de size şunu söyleyeyim. 2-3 indikatörle bakmıyoruz arkadaşlar. 13-14 tane indikatörle hisselere bakıyorum ki daha sağlıklı değerlendirin, daha sağlıklı garanti sonuç elde edin diye veya hata yapmayın diye 13-14 tane indikatörle hisselere bakmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yoksa 2-3 indikatörle bakıp hızlı hızlı geçebilirdim ama detaylı bir şekilde bakmaya çalışıyorum arkadaşlar. Stokastik RSI'ye bakalım. Üstel hareketli ortalamaya bakalım. Bir de stokastik RSI'nin üzerine üstel hareketli ortalamayı ekleyelim arkadaşlar. Üstel hareketli ortalamayı da yeşile boyayalım. Şimdi arkadaşlar normalde hissemizin fiyat grafiği şurada. Üstel hareketli ortalamaya şu mavi çizgiyi yukarı kestiği nokta bizim için al sinyali. Yani tek indikatöre bakmıyoruz. Diğerleriyle beraber kıyaslayacağız, karşılaştıracağız arkadaşlar. Ona göre alım yapacağız. Şimdi şu bölgeyi görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın fiyat grafiğim üstel hareketli ortalamayı tam burada 24.30'da geçtiği noktadan itibaren şu tepeye kadar arkadaşlar görüyor musunuz? Ne kadarlık bir yükselme olmuş. Şurada şu bölgeden itibaren tepeye kadar %29.88'lik yükselme olmuş. Hatta bu bölgede baktığımızda şu bölgelerde stokastik RSI'da mavi turuncunun üzerinde, yani olumlu sinyal veriyormuş bize. Hatta şuralara baktığımızda bakın yine aynı. Fiyat grafiğimiz görüyorsunuz. Tam şu noktada üstte hareketli ortalama yukarı kestiği nokta. Yine bakıyorsunuz stokastik RSI'da olumlu. Buradan itibaren hisse yükselişte. Şu aşamada stokastik RSI'da mavi turuncunun günlük grafikte altında, yani çok olumlu değil günlük grafikte arkadaşlar. Ama 4 saatlik grafiğe bir de bakalım. 4 saatlik grafikte baktığımızda 4 saatlik grafikte de muhtemelen şu nokta var ya arkadaşlar, Fibonacci'ye göre 28.54'lük bir direnç seviyesi var. O direnç kırıldığında muhtemelen şu stokastik RSI şu yeşil olan üstel hareketli ortalamayı da yukarı yönlü kesecek. Muhtemelen o zaman bize net bir şekilde olumlu sinyali verecek. Şu aşamada stokastik RSI kendi içerisinde olumlu ama üstel hareketli ortalama yani yeşili yukarı kestiği nokta daha garanti sonuçlar vereceği için şu aşamada net 4 saatlik grafikte olumlu diyemiyorum arkadaşlar. MACD'ye bakalım arkadaşlar. Bir de medyan indikatörüne bakalım. Medyan indikatörü günlük grafikte olumlu. Görüyor musunuz? Bakın iki indikatörün de al verdiği yer. MACD burada mavi turuncu yukarı kesiyor. Medyan da yeşil yanıyor. Şuralarda 22.60. Şu anda hala MACD ve medyan günlük grafikte olumlu arkadaşlar. 4 saatlik grafikte de bu iki indikatörün olumlu olduğu görülüyor arkadaşlar. Medyan yeşil yanıyor. MACD'de de mavi turuncunun üzerinde de yön yukarı arkadaşlar. Bollinger bandına bakalım.
Bakın Bollinger Bandında alımı nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Fiyat grafiğimiz bandın ortasındaki 20 günlük basit hareketli ortalama yukarı kestiği nokta tam burası. 23.24 o zaman hissemizin fiyatı ve şu anda dediğim gibi Bollinger Bandına alım verdiği sinyalden itibaren şurada tepede %22'lik bir kazanç. Arkadaşlar dediğim gibi fırsat bitmez. Yeter ki takip edelim. Ve ben kanalda sizlerle bunları paylaşmaya çalışacağım. Sizler de videoları izlerseniz zaten kendiniz yorum yaparsınız. Bu hisse dipte mi, tepede mi, almalı mıyım, çıkmalı mıyım, yoksa taşımalı mıyım? Zaten uzun vadede beğendiğim hisseleri zaten sizlerle paylaşıyorum. O hisselerin zaten bilançoları, büyümeleri de mükemmel. Bu alsat işlemlerinizi o hisseler üzerinde yaparsanız en azından terste de kaldığınızda çok uzun süre terste kalmazsınız. Çünkü ben sizlerle gerçekten büyüyen firmaları paylaşıyorum arkadaşlar. Benim sizlerle paylaştığım, beğendiğim dediğim firmaların geçmiş 3 yıllarına bir bakın. 3 yılda ne kadar artmışlar? Bundan sonraki süreçte de emin olun o şekilde artacaklardır. Bu kanalı takip edenler arkadaşlar uzun vadede zarar edeceklerini düşünmüyorum arkadaşlar. Yani öyle bir ihtimal, yani %1 bile bence değil ama hata yaparsınız veya tepe noktalarda hisseleri alırsınız. O zaman bir şey diyemem ama uzun vadede bu kanalı takip eden arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle kaybetmeyeceksiniz arkadaşlar. Zaten uzun vadede bunu sizler de göreceksiniz. Vestel hissesi ile ilgili videoyu daha fazla uzatmayacağım. İndikatörlerin son güncel durumunu sizlerle paylaşmaya çalıştım. Bu videoda anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak, satmak sizlerin takdiri. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.